Merhaba queenlerim. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Yeni evimi tasarladım. Size onu göstereceğim şimdi. Bakın çok karışık oldu azıcık. Ama güzel oldu bence. Burası oturma odası arkadaşlar. Slime'lar var burada. Ay yapıştı yüzüme. E, mor, e, gri, yeşil, mavi diye slime'lar var. Mutfak böyle arkadaşlar. Şöyle iki tane şey yaptım. Çok güzel oldu. Buzdolabı şöyle. Hemen. Ee, arkadaşlar bu arada yukarıdaki tavaya, şuradaki tavaya takılmayın. Çok komik oldu orası. Şurada bir tane aa, şeyim var, oyuncağım. Burada köpüşkom var. Bu arada adı Karam arkadaşlar. Ka- köpekim, köpeğim oldu benim. Çok tatlı bence. Ay, burada maskelerim var. Burada telefonum var. Arkadaşlar e, benim iki tane telefonum var. Biri bu ev telefonu, bir de gerçek telefonum şu sarı olan. Burada çantam var. Burada küçük bir çanta, hamburgerli var. Ee, sonra arkadaşlar burada bavulum var. Biliyorsunuz buraya yeni taşındım ben. Yani İstanbul'a kuzenlerimle taşınmıştım. Şu an onlar da ayrı evlerde. Burada suyum var. Gece yatarken içiyorum. Hatta şimdi içeyim. Hop bitti. <laughs> Burada köpeğimin tarığı, e, oyuncağı falan filan var. Burada giysilerim var arkadaşlar. Şöyle. En sevdiğim giysi bu. Ben şimdilik ama bunu giyiyorum. Bunu bir yere giderken giyiyorum. Yukarıda kitaplarım. İşte bu üstün kafaya takma şeyi bu. Çok tatlı. Bakın ikiz olduk şeyimle. Çok tatlı. Ay şöyle. Burada televizyon koydum arkadaşlar. Yatarken falan izlerim diye. Ee, çok güzel. Şimdi burası banyo. Arkadaşlar buradan başlayalım. Burada yüz maskem var. Burada boynuzum var. Şurada saç kurutma şeyim ne şeyim var arkadaşlar. Koyalım. Şurada şampuanlarım falan filan var. Şurada saç şeylerim var. Saç kurutma makinesi tarakma. Şurada e, yedi, parfüm var. Saç şeyi var. Sonra güneş kremi var. Saçım boyası akınca böyle yaparım diye. Yani aynısı, yani hiçbir fark yok. Saçım boya, boyası ay boyası akarsa diye saç boyası aldım. Diş fırçası, diş macunu falan var. Böyle işte arkadaşlar evim. Bu arada bu evde hikaye gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok güzel bence evim. Yani bilmiyorum. Siz de benim aynısını yapabilirsiniz. Yani ben kendim dizayn ettim. Böyle tuvaleti, e, kendi odamı, şeyim falan filan. Çok güzel oldu bence. Hmm. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum queenlerim. Bay bay.